Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pilot Training Flight Simulator'a devam ediyoruz. Bugün farklı bir uçak sürmeyi deneyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet, oyuna girelim hemen. Ee, bugün ee, Perth'te doğuyor. Evet, burası Perth International. Arkadaşlar, bugün farklı bir yolcu uçağı süreceğiz. Hangi yolcu uçağı bilmiyorum. Karar veremedim. O yüzden bugün bakacağız. Evet. Hemen şöyle hızlıca koşalım. Koş koş koş. Koş. Oh! Tamam, geldik. Evet arkadaşlar, Airlines. Evet, bayağı uçak var. Ee, ne alsam? Boeing yedi yüz seksen yedi alayım mı? Aynen, bunu alayım. Bunu önceden sürmedik değil mi? Aynen. Turkish Airlines var. Hemen bunu alayım. Önceden biz Boeing yedi yüz yetmiş yedi sürdük. yedi yüz seksen yedi. Evet. Uçağımız hazır. Kendisi çok büyük. Şuna bakın. Oy, kaç metre bu ya? Üf, çok büyük. Ve motorları başlatalım. Ve evet. Arkadaşlar e, bu arada e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün videoları geç attım çünkü şey e, zamanın kalmadı, ablamla falan biraz şey e, dershaneye falan gittik. Şimdi buradayız. E, bir, bu video biraz geç izleyeceksiniz biliyorum. Ama kusura bakmayın yani. Evet, sola doğru dönelim. Arkadaşlar, kanalıma abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Lütfen. Bildirimleri açarsanız videom anında size bling diye ses gelir. Ve like atın. Videomu beğenin ve abone de olmayı unutmayın. Videoyu izleyip de abone olmayanlar hemen aşağıdan abone olup like atsın. Evet, pistimize geldik. Hop, dur. Dur. Dur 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 dur. Evet, durduk. Heh. Evet, motoru açalım. Ve hızlanıyoruz. Hop. Evet, şu an hızımız çok yüksek. Evet, yavaştan kalkıyoruz. Evet, hadi. Hadi kalk uçak. Uçak kalk. Herhalde uçak o kadar ağır ki biraz geçer. Ee, tamam kalktık. Tamamdır, uçağımız başarılı bir şekilde kalktı. Ama nasıl indireceğiz? Büyük sorun.
Ef ya. Oyunda karanlık karanlık girmişiz. Karanlıkken. Orange mi insek yok. Orange çok kısa. Ee, nereye insek? Ee, ee, Southampton'a gidelim. Aynen şuraya. Southampton'a. Hemen oraya doğru gidelim. Arkadaşlar bu, bu seriye devam etmemi istiyorsanız tek yapmanız gereken abone olup like atmanız. Evet. Arkadaşlar bu, bu arada her gün birden fazla e, video atmaya çalışıyorum. O yüzden takip edin. Bu videodan sonra hemen ardından bir video daha gelecek. Video. Bakın şurada da başka birisi daha var. Gördüğünüz. Ama adı Interferon'muş. Evet, Southampton'a doğru devam edelim. Uçağın içi güzelmiş. Ama şey A yedi yüz yetmiş yedi miydi ne? Herhalde A yedi yüz yetmiş yedi'ninkini ben daha çok sevmiştim diye hatırlıyorum. Ama bununki de iyi ya. Turkey Airlines. Evet. Bu ne? Ee, niye bu hava duruyor? Vay be. Ha, havada duruyormuş. Ee, biz nereye gidiyoruz zaten sonra şurada. Oo, savaş, savaş gemisinin üstünden geçtik. Üstünden geçmedik, yanından aslında. Aa, çok alçalmışız. Biraz yüksel. Buraya sabah oluyor. Güneş nerede? Güneş nereden? Şuradan mı? Where is the güneş? Ee, ya habire kayıyor bu uçak. Ya şöyle otopilot alalım da kaymasın. Ee, evet, zaten sonra biraz varmış. Tamam, şimdi kaymayacak. Hala şimşek çekiyor ama yavaştan sabah oluyor gördüğünüz gibi. Aa, birisi aşağıda. Ee, S P otuz üç Ninja diye biri. O savaşçı ama herhalde savaşçı. Yani çok alçaktı. Aynen ya. Bomber iki mu? Herhalde o. Bilmiyorum. Savaşçı herhalde gibi. Zaten Fona nerede? Of, zaten Fona. Bir dakika. Ee, zaten Fona düşündüğüm yer değil, değil mi? He tamam, büyük herhalde. Tamam, büyükmüş. Yakınlaşmışız. Oo. Zaten Fona görüldü. Tut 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 tut. seksen yedi yapalım. Zaten Fona gördüm.
Şöyle yaklaştık. Yok, çiğleri çok erken açtık herhalde. Ama gücümüzü azaltacağız. seksen üçte kalsın. Oo, alçal alçal alçal. Evet, sabah oldu. Arkadaşlar e, şey like atıp abone olmayı unutmayın. Her videoda bunu söylemek zorunda değilim. Tek yapacağınız şey alttaki like butonuna basıp abone olmak. Evet, gördüm. Bakın karşıda biraz yeşillik var. Birazcık daha yaklaşalım. Çok zor görülüyor ama ben şu an ekrandan görüyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın şu taraflarda yeşil yeşil. Bakacağım. Oo, dur dur. Uçak gidiyor. Ben şu hiç sevmedim. Niye Türk bayrağı uçuyor? Bu yapış, şu yapışık ama bu uçuyor. Niye? Evet, yüzde yüz gördüm şu an. yetmiş dokuz yap. Evet, piste bakmam, piste bakmamız lazım. Ee, bir sürü ışıklar var. Hangisi pist, pist ki? Bakın benzin alınıyor. Oil rig. E burası küçücükmüş. Küçücük. Ama o sırada şurası. Zaten sonra. Pist nerede? Pist gözükmüyor. Zaten falan hala neresi anlayamıyorum. Burası mıydı? Ee, küçükmüş. Ama pisti uzunmuş. Küçük ama uzun piste sahip. Hemen gaz altmış altmış, evet altmışta kalsın. Where is the pist? Tamam, gördüm. Gayet de uzun. Küçük ama uzun. Zaten falan küçük ama çok uzun pisti var. Biraz daha uzun. Neredeyse burası kadar. Küçük adacık. Küçük değil normalde ama. Du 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 dur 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 birazcık ilerle. Şimdi dön. Şöyle yavaştan.
Hop. Haydi. altmış, elli altı, elli bir, hadi. Ee, evet, yine aynı şey. Evet. Yine inmedik, şaşırdık mı? Hayır. En iyisi maalesef. Arazi izliyor. Kardeşim şaka mısın? Ee, ben galiba pistin ters tarafından indim diye oldu. Oyalanıyor. Evet, altmış üzerinde. Aynen ya. Biz pistin e, tersinden indiğimiz için araziyi olmadı. Şöyle. E, pist solda biraz döneriz ya. Aynen döndük. İkinci deneme. Deneme ikiyi. Dön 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 dön. Nerede? Ya nerede bu? Aa. Evet, karşıda pistimiz. Şöyle. elli dokuz, altmış iki, altmış bir, altmış bir, altmış bir. Bam. Aa, sola dön. Hayır, sağa dön. Ee, yok. Bu ne ya? Nasıl uçuyoruz? Ciddiyim, nasıl uçuyoruz? Ya şimdi arazi diyor ya. Normalde tam inecekken arazi demesi lazım. Tabii motoru aç. Evet, uçak düşüyor sayın seyirciler. Yaşar. Cumburlop. Evet, uçak düşüyor ve kalktı. Lütfen artık şu lanet piste inelim. Biz oraya dönene kadar pist bitti ya. S P otuz üç Ninja. Ya bir yardım etsenize kardeşim ya. Burada ölüm sevdası çekiyorum. Lütfen yardım. Evet, bu turda kaçırdık. Efsane.
Evet, zor torun, Zortingen. Bu ne kardeşim? Delireceğim artık. Nesi bu kadar zor bir uçak indirmenin ya? Gerçekte millet saniyede indiriyor, oyunda da indiremiyorsa gerçekte pilot olmayayım ben. Yüzde bin beş yüz. I want to cry, yeah, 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 yeah. Niye kardeşim böyle oluyor? Armut oyun. Niye bu kadar zor bir oyun? Bu ne kardeşim? Bu ne? Hiç sevmiyorum. Niye seveyim ki? Kim der ki bana? Nefret ettim artık. Sıkıldım bu oyundan. Sıkıldım bu oyundan. Bu ne ya? Bu turdan yemezsem ben videoyu kapatacağım. Oley, uçak indi bakın. Başardım. Bakın uçak indi. Sonunda başardık ya. Aslında taktiğim işe yaradı. <laughs> Artık şu sağ salim yere gidelim. Artık dur kardeşim. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone olun.